Bilinmeyen aramaları sevmiyor olabilirsiniz. İşte alo diyorsun, tıt diye kapanıyor. Alo diyorsun, yok şuradaki bahis sitesinde farklı şeyler var. Geceleri stalk yapıyorsanız açmanız gereken bir ayar var. Flörtünüz dedi ki bir şeye bakabilir miyim? Başka yerlere girmemeleri gerekiyor. Dans etmeye de gerek yok. Evde iş yapıyorum. Geri almak için salla diye bir seçenek çıkıyor. Eğer iPhone'unuzda çekmiş olduğunuz videolar size bilgisayarda sıkıntı çıkartıyorsa bu ayarı değiştirmeniz gerekiyor. Sihirli Elma'nın karakterini oluşturan farklı videolardan bir tanesiyle daha karşınızdayım. Bugün iPhone'u elime alacağım ve sizlere yapmanız gereken 14, 13, 15 saymadım ama bir o kadar fazla ayarlardan bahsedeceğim. Bu ayarlar hem telefon için iyi olacak, hem bizim işlerimizi kolaylaştıracak, hem de iPhone'u başkasına verdiğiniz zaman başka herhangi bir uygulamaya gidememesini sağlayacak gibi çok farklı özelliklerden bahsedeceğim. Biraz karma bir video olacak ama dilerseniz bunun gibi videoları kategori edebilir ya da farklı şekilde karşınıza çıkartabilirim. Bugün güzel ve farklı video olsun istedim diyor ve ilk özellikle başlıyorum. Şimdi anlatacağım maddeleri sıkılıp bunları mı anlatıyorsun ya deyip gitmeyin çünkü çok farklı bir özelleştirme sıra yapmadım. Böyle karmaşık bir şekilde oluşturdum ve bu karmaşık ayarların arasında bence size uygun bir ayar kesinlikle bulacaksınız. İlk olarak her zaman için bahsetmiş olduğum ve herkesin bilmesi gerektiğini düşündüğüm bir ayardan bahsedeceğim. Kamera ayarları. İster yeni iPhone kullanın, ister eski bir iPhone kullanın, bu ayarı yapmanız gerekiyor ve hemen kamera ayarlarına giriyorum. Ayarlara giriyorum. Buradan hemen aşağıya doğru kaydırıyor ve kamera ayarlarına giriyorum. Kamera ayarlarına girdiğiniz zaman video kaydı, ağır çekim ve biçimleri görüyorsunuz. Buradaki biçimlerin en uyumlu ve yüksek verimlilik arasında iki farklı seçeneğe ayrıldığını görüyorsunuz. En uyumlu genellikle Windows bilgisayarlarda sıkıntı çıkarmayan bir biçim kullanıyor. Yüksek verimlilik ise daha yüksek boyutları daha küçük bir şekilde depolamamızı sağlayan farklı bir biçim kullanıyor. Ancak bizim prodüksiyon ekibi, özellikle Windows bilgisayar kullananlar bizim iPhone'da çektiğimiz videoları eğer yüksek verimlilikle çekilmişse kullanamıyor. Eğer iPhone'unuzda çekmiş olduğunuz videolar size bilgisayarda sıkıntı çıkartıyorsa bu ayarı değiştirmeniz gerekiyor. Peki sadece en uyumlu olmakla yeterli mi? Hayır. Kamera kısmına geldiğiniz zaman video tarafında burada 4K 60 kareyi seçtiğiniz zaman yüksek verimliliğe geçtiğini görebiliyorsunuz. Eğer 4K 60 FPS videolar çekmekte ısrar edecekseniz buna katlanmanız gerekiyor. Full HD 60 hala bence kabul edilebilir bir düzey olarak gözüme geliyor. Ağır çekime baktığınız zaman da Full HD 240 kare saniyenin yüksek verimlilikte çekildiğini görebiliyoruz. Eğer hızlıca değişim yapmak isterseniz kamera uygulamasına gelip video tarafında sağ üst kısımdan bunu çok hızlı bir şekilde değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 4K, HD, FPS'i otomatik olarak değiştirebiliyor ve formatı ayarlayabiliyorum. Bir diğer anlatacağım detay tekrar ayarlarda olacak. Ayarlar kısmına giriyorum. Hemen buradan pil tarafına geleceğim. Pil tarafına bakalım. Bu arada bana sık sık sorduğunuz soru şu: pil sağlığın kaç? Bu iPhone tahminim Aralık ayından beri kullandığım bir iPhone.
Tabii ki farklı telefonlarda kullandığım için ara ara kullandığım bir iPhone. Ancak pil sağlığı beni biraz üzdü. Çünkü bu 9 aylık süre içerisinde ara ara çok ciddi bir şekilde kullanmama rağmen %90'lık bir seviyeye kadar düştü. Yani %10'luk bir kayıp yaşamışım. İşte bu kaybı azaltmanın bazı belli başlı yolları var. Apple burada yapay zekayı kullanıyor ve bize belli başlı özellikleri sunuyor. Ayarlardan pil, pilden de pil sağlığına geldiğiniz zaman burada iyileştirilmiş pil şarjını göreceksiniz. Peki ne işe yarıyor? iPhone pilin eskime hızını yavaşlatmak için günlük şarj etme rutininizi öğrenir ve telefonunuzu kullanma ihtiyacınız olana kadar %80 oranını geçene kadar şarj etmeyi durdurmak için bekleyebilir. Yani bu şu manaya geliyor. Siz telefonunuzu kullandığınız zaman yapay zeka sizi belirli bir süre içerisinde öğreniyor ve diyor ki Furkan bu telefonu günde %70'lik bir pille kullanıyor. Yani Furkan'ın telefonunu %75 oranında şarj edersem ertesi gün bu şarj ona yetecek diyor. Siz bu ayarı açtığınız zaman pil sağlığınız korunuyor. Ancak ertesi gün sizin şarjınız %100 olmuyor. Yani siz bu telefonu 10 saatte şarja taksanız, 20 saatte şarja taksanız buradaki pil kısıtlanmış oluyor ve belirli bir oranda şarj oluyor. Buna da yapay zeka ile karar veriliyor. Ben bunu kapatıyorum. Çünkü belli başlı zamanlarda gerçekten şarja ihtiyacım oluyor. Beni hani yarı yolda bırakabilir. Ancak siz pil sağlığını korumak istiyorsanız %90 oranına düşmesini istemezseniz açın derim. Bilinmeyen aramaları sevmiyor olabilirsiniz. İşte bunu engellemenin bir yolu var. Özellikle bizim telefon numaralarımız videolarda gözüktüğü zaman çok fazla insan arıyor ve burada benim tercih etmiş olduğum bir ayar var. Hemen ayarlar kısmında aramaya geliyorsunuz ve bilinmeyen arayanları sessiz al seçeneğine giriyorsunuz. Bakın buradaki ayarlarda aramayı sessiz alma ve engellenen kişilerde bilinmeyenleri sessiz al dediğim andan itibaren beni bilinmeyen kişiler arayamıyor. Yani bu sadece anlık olarak açılmaktansa şöyle düşünebilirsiniz. Telefonu açıyorsunuz ki genelde herkesin başına geliyor. Alo diyorsun, dıt diye kapanıyor. Alo diyorsun, yok şuradaki bahis sitesinde farklı şeyler var. Alo diyorsun, yarın bilmem kaçta ne var. İşte bunun gibi şeylerden uzak kalmak için bu ayarı açabilirsiniz. Hepinizin başına gelmiş olabilir. Böyle telefonu sallarken, ne bileyim bir şey yazarken telefon sallanırsa, dans ederken geri almak için salla diye bir özellik çıkıyor. Yani dans etmeye de gerek yok. Evde iş yapıyorum. Geri almak için salla diye bir seçenek çıkıyor. Peki bu ne işe yarıyor? Hemen tekrar ayarlar kısmına geliyorum. Burada geri almak için salla var. Geri almak için salla şu özelliğe yarıyor. Bakın ben de şu anda geri almak için salla özelliği açık. Hemen yapacağım şey buraya bir şeyler yazmak ve telefonu sallamak. Gördüğünüz gibi geri al diyor. Ve ben geri al dediğim zaman yazdığım şeyi geri aldı. İşte geri al böyle ya güzel ama ben hayatımda hiç kullanmadım. 6 yıldır falan iPhone kullanıyorum. Bu özelliği hiç kullanmadım. O yüzden sizin de kullanmayacağınızı düşünüyorum. Yani genel olarak kanı böyle olduğunu düşünüyorum ve çoğu insana saçma sapan yerlerde sıkıntı çıkartıyor. Bundan dolayı geri almak için sallayı kapatmamız gerekiyor. Geceleri stalk yapıyorsanız, geceleri çok fazla telefon kullanıyorsanız açmanız gereken bir ayar var ve bu karanlık mod değil. Bahsetmiş olduğum şey beyaz noktayı azalt özelliği. Bu da belki karşılaşmışsınızdır ama çoğu kişi bunu da bilmiyor. Ayarlar kısmına geliyorum ve beyaz yazdığım an zaten direkt karşıma çıkıyor. Erişilebilirlik, ekran ve metin puntosu kısmındaki bu ayar işe yarıyor. Parlak renklerin yoğunluğunu azaltın diyor.
Ben hemen burada ekran parlaklığını sonuna kadar azaltıyorum. Ardından da beyaz noktayı azalt açıyorum. Şu anda ekranı neredeyse göremiyorum. Yani ekran parlaklığını ciddi bir seviyede azaltınca hala gözünüze yüksek bir seviyede geliyorsa o parlaklık, bence bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bazı uygulamalar hala karanlık moda erişebilmiş değil. İşte bu zamanlarda bu ayar gerçekten gözlerinizi koruyacak. Ekranla alakalı şu ayarı da yapmamız gerekiyor. Yukarıdan aşağıya denetim merkezini açın. Buradaki parlaklığa uzun süre ya da baskı uygulayarak basın. Ardından da karşınıza böyle seçenekler çıkacak. Burada Night Shift'i görebiliyorsunuz. Night Shift'i özel olarak ayarlayabilirsiniz. Ben hemen ayarlar kısmına geleceğim ve size Night Shift'i göstermek istiyorum. Gerçekten Night Shift alıştıktan sonra gözünüzü gerçekten koruyan bir hale bürünüyor. Night Shift şu işe yarıyor. Vücut mavi ışıkları gündüz ışığı olarak algılıyor ve uykuyu buna göre ayarlayabiliyor. Buna göre hormonları salgılayabiliyor. Siz gece 8'den sonra gün battıktan sonra telefona bakıyorsunuz ve mavi ışığa maruz kalıyorsunuz. Bu hem gözleri yoruyor hem de uyku düzeninizi bozuyor. Çünkü beyninize devamlı olarak gündüz vaktindesin diye bir sinyal gönderiyorsunuz. Night Shift bu işe yarıyor. Night Shift açtığınız zaman buradaki renk sıcaklaşıyor. Mavi ortadan neredeyse kayboluyor ve hem gözünüz yorulmuyor hem de beyninize uyumamalısın diye bir sinyal gitmiyor. Night Shift bende saat 3 ile 9 arasında açık. Ben biraz abartıyorum çünkü telefona çok fazla baktığım için gözümü iyi bir şekilde korumam gerekiyor. Siz bunu gün batımı, gün doğumu şeklinde ayarlayabilirsiniz. Night Shift'in en güzel özelliği şu. Belki bir gün, belki iki gün kullandıktan sonra hiçbir şekilde Night Shift'in açıldığını fark etmiyorsunuz. Çünkü o belirli saatlerin arasında yavaş yavaş o kadar güzel açılıyor ki ekranın sarardığını kesinlikle fark etmiyor. Belki de aylarca, yıllarca gözünüzü koruyarak telefon kullanabilirsiniz. Bundan dolayı Night Shift'i açmanızı tavsiye ederim. Destekleyen iPhone modellerinde True Tone özelliği de var. True Tone özelliği çok farklı. Mesela bu ışık bana şu anda beyaz vuruyor ve telefonumun üstüne beyaz düşüyor. Ama şuradaki ışık sarı. Ben telefonumun üstüne düşen ışığa göre benim gördüğüm şeyler farklılaşabiliyor. Ancak True Tone özelliğine sahip iPhone bu ışıkları fark ediyor ve ekranın rengini ona göre değiştirebiliyor. Burada da en gerçekçi renkleri görebiliyorsunuz. Anneniz dedi ki ya şu dün çektiğim fotoğrafları bana ver, ya da flörtünüz dedi ki ya şu uygulamaya girip bir şeye bakabilir miyim? Başka yerlere girmemeleri gerekiyor. İşte burada yapmanız gereken şey denetimli erişim. Denetimli erişim gerçekten çoğu yerde hayat kurtaran bir erişim. Hemen buraya giriyor ve denetimli erişim kısmına tıklıyorum. Denetimli erişimi açtığınız zaman şu oluyor. Instagram'a giriyorsunuz. Başka herhangi bir uygulamaya girilmemesini istemiyorsunuz. 1, 2, 3 defa tıklıyorsunuz. Ardından da denetimli erişim açılıyor. Burada ekranda nerelere dokunulamayacağını seçebiliyorsunuz. Ben şu anda videoyu uzatmayacağım. Kendiniz keşfedebilirsiniz. Başlat diyorum ve şu an denetimli erişim başladı. Instagram dışında herhangi bir şekilde farklı bir uygulamaya gidemiyorsunuz. Bakın yukarı kaydırıyorum olmuyor. Aşağıya kaydırıyorum olmuyor. Sadece Instagram uygulamasına takılı kaldık. İşte bu da hayat kurtaran özelliklerden bir tanesi. Bir daha 3 defa basıyorum. Benden parola istiyor. Parolaya girdikten sonra artık bitir diyorum ve telefonum normal haline dönüyor. Yukarıdan aşağıya denetim merkezini açtınız.
Wi-Fi'yi kapattığınızı zannediyorsunuz ama Wi-Fi kapanmıyor. Hatta ispatlayayım. Şöyle geleyim. Gerçekten bu özellikten nefret ediyorum ve Apple bunu niye yaptı bilmiyorum. Yani şöyle yukarıdan aşağıya Wi-Fi'yi kapatıp uyuyorum. Ertesi gün alarm çalar çalmaz interneti açıyor ve tüm bildirimler üstüme düşüyor. Tın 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 derken, alarm sesi derken bir de uyandığımı belli etmek istemediğim insanlar var belki. Hani istemiyorum interneti açmak. Öyle bir şansınız yok. İşte bunun gibi bir dertten kurtulmanız gerekiyor. Ayrıca Wi-Fi'yi kapattığınızı düşünüyorsanız, pilden harcanmayacağını düşünüyorsanız bu belirli bir süre sonra açıyor. Bundan dolayı bunu yapmak yerine Wi-Fi'ye gelin ve buradan kapatın. Şimdi bende çok kötü bir huy var. Yukarı kaydırdım. Şuraya bakın. Uygulamalar deli gibi açık. Ya bunun böyle olmaması gerekiyor. Ama olması da gerekiyor. Peki bu ne manaya geliyor? Şimdi şöyle düşünün. WhatsApp'a giriyorsunuz, geri geliyorsunuz. WhatsApp'a geliyorsunuz, kapatıyorsunuz, kullanmıyorsunuz. 20 saniye sonra mesaj geliyor. WhatsApp'ı açıyorsunuz, kullanmıyorsunuz, geri kapatıyorsunuz. Her seferinde WhatsApp yeniden açılmak için pilden pil tüketiyor. Siz zannediyorsunuz ki o orada pil harcamıyor. Evet doğru, pil harcamıyor ama her seferinde arabayı baştan çalıştırmak gibi düşünün. Her seferinde fazla yakıt yakıyor. Sık sık kullandığınız uygulamaları kesinlikle kapatmayın. Benimki tamamen el alışkanlığı. Kötü bir şey mi? Aslında çok değil çünkü iOS arkada çalışan uygulamaları bekletiyor. Sık sık kullanmış olduğunuz uygulamalar her seferinde yüklenmediği için size pil sağlığı sağlıyor. Ondan dolayı da devamlı olarak uygulamaları kapatmayın. WhatsApp, Instagram gibi uygulamaları, ancak uzun zaman kullanmayacağınız uygulamaları kapatabilirsiniz. Evet Sihirli Elma izleyenleri, bugün gerçekten çok fazla özellikten bahsettim. Şu anda notlarımın arasında hala birçok özellik var ancak videoyu uzatmak istemiyorum. Eğer bu videonun altındaki beğeniler iyi bir seviyeye gelirse devamını getirebiliriz. Yorumlar iyi bir seviyeye gelirse devamını getirebiliriz. Ayrıca yakın zamanda Sihirli Elma'da daha farklı videolarla karşınıza çıkmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi aşağıdaki yorumlar benim için çok önemli. Hatta Twitter profilimde sizlerden birisinin yapmış olduğu bir yorum bulunuyor. Merak edenler de gidip bakabilir. Başka bir Sihirli Elma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.